Allah rahmet eylesin.
Ben bu merhuma Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Rabbim günahlarını affeylesin inşallah. Rabbim kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah. Her şey fanidir diyor Rabbimiz. Yine küllü nefsin zâikatul mevt. Allahu Ekber. Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bize, Mustafa büyüğümüze haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Ben de şahsi hakkımı helal ediyorum. Ruhu için tekrar El Fatiha.
Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.